Bakma. Hey, hey. Hepsini batırdı gitti.
Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza, videomuza başlarken komik bir şekilde başlamak istedik. Onu da amacımız ufak da bir espri olarak girmekti. Heyecan yapan kişilerin her şeyi batıraraktan çıktığı gibi bir espri şeklinde yapmaya çalıştık arkadaşlar. Dediğim gibi Kahraman İlker YouTube kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenip yorumlar yaparsanız sevinirim. Yine Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabında da sizleri bekliyoruz. Telegram hesabımızda sizlere bu videomda alt taraftan linkte vermiş olacağım arkadaşlar. Coin Market Cap'te arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Şu an için 2 trilyon 430 milyar dolar civarında Coin Market Cap'te paralarımız mevcut bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi piyasada çok kötü, yani durgunluk mevcut. 2 gündür yaşanan bu durgunluk, cumartesi pazar günü de olan durgunluğun dışında pazartesi ve bugün salı günü de piyasaların diplere doğru indiğini gösterdik. Aslında bu kriz olan şeyi fırsata çevirmemizin tam zamanıdır. Çünkü her zaman ne diyorduk? Dipten almak her zaman üstten almaktan daha mantıklı ve daha çok karlar getireceğini söylemiştik. Ve yine bu fikrime de katılaraktan ilave ediyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimi sunuyorum. Dünyanın en güçlü silahı olan beyninizi kullanaraktan umarım bol kazançlar sağlarsınız. Bitcoin arkadaşlar gördüğünüz gibi yani olağan seyirde hareket ederken biraz düşüşler oldu. Ama bizim için önemli olan dominansının hala 44.50 bandında olması. Bu çok güzel. Ethereum'da arkadaşlar rekor üzerine rekor kırdıktan sonra o da biraz geriledi ve yerinde saymaya başladı. Peki altcoin'deki bu hareketsizliğin sebebi ne? Neden bu kadar piyasa durgun? Neden bu düşüşler yaşanıyor sorusuna gelince dünyada açıklanan bu yeni bir virüs mutasyonunun çıkmasını söylüyorlar. Tüm Amerika'daki borsada bundan etkilendiğini, kripto paraların etkilendiğini söylüyorlar. Gördüğünüz gibi pek çok coinlerde düşüşler var. Ama ben inanmıyorum ki yani bu kadar insanların hala paraları bu kripto paralarda olurken, kriptolarda dolaşırken bu kadar düşüşün olmasını benim pek aklıma yatmıyor. Çünkü bunda büyük bir oyunların olduğu yönünde benim düşüncelerim var. Belli coinlerle ilgili yükselmeler yaparaktan paralarına para kazanıyorlar. İnsanlara korku politikası veyahut da böyle korku endişesi, ayı sezonu geldiği gibi endişeler yarataraktan insanların diplerden zararına satış yapmalarını istiyorlar ki onların paralarına kendileri göz koyuyorlar ve dipten aldıktan sonra yükselmeler yaparaktan paralarına para kazanacaklar. O yüzden biz de sabırla beklememiz gerekiyor para kazanmak için. Geçen videomda söylediğim gibi arkadaşlar yine tekrar ediyorum.
Seçmiş olduğumuz bu 5 tane altcoin sepetimizde gördüğünüz gibi hepsi eksilerde. Şu an gerçekten en güzel alış seviyelerine indiklerini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Şu an bunlardan aldığımız zamanlar bile en ufak biraz hareketlilikte çıkmalarda, normal seviyelerine dönmelerde bile, sıfırlara bile inmelerinde bizler iyi kazançlar bırakacağı yönünde beklentilerimiz var. Umarım sizler de zarara satışlar yapmamışsınızdır veyahut da elinizde nakitler vardır. Bu nakitlerden de yatırımlar yaparaktan veyahut da aldığınız coinleri daha da düştükçe diplerden alaraktan en azından zararınızı biraz daha minimuma indirmiş olursunuz ve çıkışlar yaptığı zaman da artık para da kazanmaya başlarsınız diye düşüncem var. Dediğim gibi CoinMarketCap'te herhangi bir sıkıntı yok. Paralar burada hala duruyor. Yani herhangi bir para azalması veyahut da yüklü miktarda para çıkışları borsaya kayma veyahut da altın alma gibi herhangi bir sıkıntı yok. Paralar hepsi aynı şekilde CoinMarketCap'te duruyor. Gördüğünüz gibi ama hepsi kırmızı şekilde yanmış oluyor. Yine Elon Musk Dogecoin ile ilgili bir tweet attı ve Dogecoin'i yine yukarılara doğru çıkardı. Ama bu yukarılar fazla sürmedi. Eskisi gibi fazla tepki vermiyor. Çünkü insanlar bunu aldı. Ellerine çoğu zararda bekliyorlar. Yine yeni yeni gelenler yükseldiğine gerekten bu tuzağa düşerekten umarım riskli alışlar yaparaktan para kaybetmezler. Para kazanırlar diye düşünüyoruz. Dediğim gibi gördüğünüz gibi XRP'de hareketlilik başladı. Yani BTT, HOT'ta, CHZ'de ve RVN'de hareketliler yavaş yavaş başlamaya başlıyor arkadaşlar. Yani biraz daha zaman geçtikten sonra gördüğünüz gibi yeşiller yanmaya başladı. Bu inşallah bu eksiler de kapanacaktır. Yani zarara satmayın arkadaşlar. Biliyorum bayram geliyor. Keşke önemli olan dediğim gibi gerekli parayı kullanmamış olsaydınız. Şimdi bayram da geliyor. Bu gerekli olan parayı kullanacaksınız. Peki böyle piyasa düşmüşken zarara satacaksınız. Bu daha da tehlikeli. Yani onun için her zaman hazırınızda, cebinizde hazır nakit bulundurun. Paranızı değerlendirin. Paranıza para katın. Düştükçe daha diplerden alışlar yaparaktan zararınızı azaltmaya çalışın. En ufak bir çıkışlarda karlı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu videomu yayınladıktan sonra açın bu şeylere bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşiller yanmaya başlayacaktır. Yani büyük ihtimal artık diplere kadar indiğini düşünüyorum. Bundan daha aşağıda ineceğini sanmıyorum. Gördüğünüz gibi sırayla XRP, btt, rvn bunlar hepsi yeşil yeşil artık yanmaya başladı. Yavaş yavaş çıkışlar olacaktır. Çünkü epey, gerçekten epey dipleri indirdiler. İnsanların artık yani böyle belli bir sabırlarını mı deniyorlar, belli bir şeyler mi yapıyorlar arkadaşlar bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yani piyasa artık diplerde, artık yavaş yavaş yeşillerin yandığını göreceğiz yani umuyorum. Çünkü artık hareketlenmesi lazım. Yoksa insanlar Çok kötü duruma düşecek. Yani benim beklentim de bu yönde. Çıkmalar artık olacaktır. Çünkü baktığımız zaman Ethereum artık düşüşler yaşadı. Bitcoin yerinde sayıyor, düşüşler yapıyor. Onun dışında yani baktığım bütün hemen hemen coinlerin çoğu yerinde sayıyor. Yani düşüşlerde şu an. Yani altcoin'lere de baktığımız zaman gördüğünüz gibi hepsi eksilerde. Evet, gördüğünüz gibi Ethereum yeşile döndü çok şükür. Yavaş yavaş diğer arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi de yeşile dönecektir. Zarara sakın ve sakın zarara satış yapmayın. Gerçekten zarara sizi kimse kurtarmaz. Yani panik satışlar yapmayın. Heyecana gelip de buradan alıp buna geçip oradan alıp zarar et, diğeri yükseliyor deyip atlamayın arkadaşlar. Bekleyin, yerinize sayın, bekleyin de biraz bekleyin. Gerekirse bir gün kapatın telefonlarınızı. Bilgisayardan uzak durun. Yani canlanacak piyasa arkadaşlar, sabredin. Yeter ki sabretmesini bilin. Gördüğünüz gibi bakın eksiler artık yavaş yavaş artılara gelecektir yani. Biraz beklemeniz lazım, sabretmeniz lazım. Bunu sizlere yani en azından bir umut verebiliyorsam, sizleri teselli edebiliyorsam, umarım sabrınızı daha da çok sabretmeniz yönünde katkım oluyorsa ne mutlu bana. İnşallah hepsi düzeldiği zaman paralar kazanırsınız. Bu bayramda güzel bayram harçlıklarınızla, güzel bayram paralarınızla bayrama girmiş olursunuz. İnanın gerçekten herkesin kazanmasını istiyorum. Dediğim gibi sabırlı olun. Lütfen paniklere girmeyin. Panik satışları ve alışları yapmayın. Bu zarara gidiyor deyip satıp diğer yükselene yönelmeyin. Bekleyin. Gerçekten diyorum, onlar da arkadaşlar yükselecektir. Yeri zamanı geldiği zaman yükselecektir. Biraz beklemeniz gerekiyor. Dediğim gibi böyle. Yani umudunuzu yitirmeyin. Bir şeyden kar ettiğiniz zaman karı alın, cebinize koyun, bekleyin. Yükselmiş olan şeye girmeyin, devam etmeyin. Bekleyin, başka bir düşmüş olan düşükten alın. Şu an piyasada mesela bak gördüğünüz gibi yeşiller yanmaya başlıyor. Yavaş yavaş yeşillenecektir. Zaten akşam saatlerinde arkadaşlar yeşilliklerin olduğunu göreceksiniz zaten. Yani çünkü 2 gündür, cumartesi pazartesi 4 gündür bu durgunluk pek hayra alamet değil yani. Bunların yükselmesi lazım artık. Dediğim gibi arkadaşlar yani biraz daha sabredelim. Biraz daha bekleyelim. Paranız varsa hazırdan, nakitiniz varsa dipten herhangi bir coinleri alışlarını yaparaktan, dediğim gibi çok yükselmiş olan değil, yükselmemiş, çok diplere de çökmüş coinlerden alabilirsiniz. Buradan paralar kazanabilirsiniz. Söyleyeceklerim bunlardan ibarettir arkadaşlar. Akşam 21.30'da Instagram'dan canlı yayınım var. Gelirseniz beklerim. Kahraman İlker YouTube Instagram hesabında 21.30'da canlı yayınımız var. Orada beraber şekilde fikir alışverişi yapacağız. Birbirimize destek olmaya çalışacağız. Dediğim bunlardan ibarettir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, arkadaşlarınıza bizim kanalı tavsiye edip takipçilerimize beğenileri çoğaltırsanız sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir yeni videoda tekrar görüşmek üzere. Akşam 21.30'da bekliyorum. Gelirseniz hep beraber fikir alışverişi oluruz. Şimdiden herkese iyi bayramlar. Son canlı yayınım olacaktı çünkü bayramdan önce. Artık bayramdan sonra canlı yayın yaparsak tekrar görüşürüz. Şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bol kazançlar, sağlıcakla kalın.